Bir değil, iki değil. İlişkiden soğudum kanka ya. Ben kendi başıma iyiyim. Kimsenin beni anladığını düşünmüyorum. Filofobi. Çünkü bizler eksik parçalarız. Ne olursa olsun. Hiç kaçmam. Öyle acayip kaçmam ki fark etmezsiniz. <laughs> Umutsuz et beni. Beni üz yani. Psikolojimi boz. Ne olur çek beni o kuyuya. <laughs>
Sevgi.
Oh, oh. Azab-ı Müeccel diye bir şiirim var. <laughs> Nasıl yani? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Daha dur kız, dur kız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hepiniz.
Merhaba arkadaşlar, nasıl yani? Hoş geldiniz. Bugün değişik birkaç konudan bahsedeceğiz size.
Evet. Ben aslında bu fobilerle ilgili konuları çoğaltmayı düşünüyorum. Biliyor musun? Çünkü aslında hepimiz fobilerle yaşıyoruz ama onlardan kaçıyoruz. Ya da onlara fobi olduğunu bilmiyoruz daha doğrusu. Benim de sahip olduğum filofobi.
Evet.
Fobisinden bahsedeceğiz bugün.
Aslında belki de bu zamana kadar ben sana bahsedene kadar çok farkında olmadığın, değil mi?
Ben de bilmiyordum.
Aynen.
Kabullenmiyordum, değil mi? Ne alaka be diyordum. Bu benim seçimim diyordum. Ama aslında bu küçük minör başlayıp daha sonra aşırı çözülemeyecek kadar karmaşık hale gelen bir fobi. Aslında hepimizin dediği bu ilişkiden soğudum kanka ya. Ben kendi başıma iyiyim. İşte kimsenin beni anladığını düşünmüyorum. Halbuki anlamasına imkan vermeden diyoruz bunu. Ben de dahil. Yani olmaz diyorum. Denemeden direkt rest. Ya da ne bileyim bir savunma mekanizman oluyor, bir duvarın oluyor. Yeni bir insan tanımaktan çekiniyorsun ve hayatını biriyle beraber yaşamaktan özellikle çekiniyorsun. Biz bunu aslında filofobi diyoruz. Savunma mekanizmasının bir daha boyutuna gelmesi.
Aslında şöyle bir şey oluyor. Daha önceki belki yani her insan duygusal başlayabilir hani bu şeye, hayatı diyelim ilk tecrübelerinde. Ama kötü deneyimler yaşadıkça ya da işte kalbi kırıldıkça belli ya da reddedildikçe belki kötü şekilde rencide edilecek şekilde reddedilince bu sefer yavaş yavaş hissizleşmeye
Çekiliyorsun. Ha, onu diyecektim, unuttum. Ya hissizleştim, ben kimseye karşı bir şey hissetmiyorum.
başlıyor. Belki birinden bir şeyler hissetmeye başladığı zaman kaçış başlıyor. Yani onu reddediş ve aynen.
Şey işte comfort zone dedikleri çok uzak ya yeni biri. O senin ya da benim hayatımda. Ondan dolayı onu sileyim ben.
O da aslında gene tamamıyla korkulardan, yani gene aynı şey olacak, işte gene kalbimi kıracak, gene ben kötü olacağım diye.
Yüzleşme problemleri, yüzleşme ya da ben onun kalbini kıracağım gibi şeyler de var.
Öyle bir şeyden herkes korkmaz belki ya.
Var, genel olarak var.
Karşıya o kadar düşünmez.
Benim dediğim boyutu bunun ilerlemiş halinde var. Çünkü ben mesela karmaya inanıyorum. Ve ben o yanlış, duygusal, travmatik etkiler bırakan o ilişkilerde iyi taraf, o tarafta nötr, eksi tarafken ben onları fazlasıyla veriyordum. Orada bir yaşanmamışlık, bir kaybetmişlik var. Öyle diyelim, onu öyle adlandıralım.
İsteyerek yapmıyorum. Bu geri dönerse ya bana, ya ben de ona o ileride seveceğim ya da hayatıma girmek isteyecek olan o kişiye bana davranıldığı gibi davranırsam, bu birazcık uçuyor gidiyor.
Yani
İşte çözülmezse bu sefer içinden çıkamamanın nedeni sadece ilişki korkun değil, bununla beraber o kişisel problemlerin de büyüyor.
aslında şuna dönüyor iş. Belki çok güzel şeyler yaşayabilecekken onları reddedişe, onlardan kaçışa ve onları kaçırışa dönüyor iş.
Aynen.
Bu da aslında hayatı bir nevi ertelemek, ondan kaçmak oluyor.
Hiç kaçmam.
Hiç kaçmaz. Acayip kaçmaz.
<laughs> Acayip kaçmam yani. Öyle acayip kaçmam ki fark etmezsiniz. <laughs> Öyle güzel kaçmam yani gerçekten. Eksik tarafı bulmak lazım. Çünkü bizler eksik parçalarız. Ne olursa olsun. Kalp kırıklıkları, üzüntüler, iz bırakan şeyler evet hissizleştiriyor. Aslında bu hissizleşme, o yüreğin katılaşması dediğimiz şey tam olarak bu. Yani diyorsunuz ya taş kalpli misin? Aslında bu oluyor. Orada bir süre sanki uyutulmuş hissin var senin. Ve onları canlandırmak isteyen bir insanın olduğu zaman ona karşı antipatin oluşuyor. Alışık değilsin çünkü sen bu duruma. Ve ona müsaade etmek istemiyorsun. Hani beni iyileştirme, bana dokunma, ne yapıyorsan yap yani. Gerçekten o şekilde.
Sonra bir kaçış mı başlıyor? Gidiyor.
Kaçış başlıyor ama her defasında geliyor çarpıyor sana. Bir değil, iki değil. Sevgi mabında bakarsak hani aşkı, ilişkiyi de geçtim. Her alanda iş olsun, arkadaş olsun yansıyan bir şey senin insan ilişkilerine. Aslında sıkıntı orada bir şey tapta yaşamışsın sen. Ve tapta yaşarken yüzüstü bırakılmışsın. Tapta yaşarken biri senden kaçıp gitmiş, uzaklaşmış. Biri yine sen duygusal olarak hep taptayken, ya sen yerdeyken bu fobiyi zaten yaşamazsın hiçbir koşulda. Tapta bir duygu yaşıyorsun, sen bu duygu aktarımını yapmak istiyorsun. Karşına diyor ki ben ilişki insanı değilim. Sevme beni, takılalım tarzında cümleler diyelim. Ya da mesela sen gerçekten güzel şeyler biriktirmek, güzel şeyler yaşamak istiyorsun. Onun da karşıdaki korkusu olan bir insansa sana zaten bunu yaşatıyor. İlişkiyi seven biri sana bunu yaşatmaz.
Ya da beklentileri farklıysa.
Beklentileri farklı zaten o bir ilişkiyi belirleyen şey.
Peki bu katılaşma süreci nasıl geçti? Yani katılaştıktan sonra nasıl geçti?
Katılaştıktan sonra nasıl geçti? Yine mesela ben yazı yazmayı seven biri olduğumdan yazı yazdım ama mesela yazılarım karamsarlaştı iyice. Ölüyoruz yani. Leyla Mecnun. Vuslat'ta buluşacağız yani. <laughs> Öyle bir şey. Yok işte kara gözlerin bilmem ne kokun falan diye şiirler yani.
Duruyorlar mı?
Hayır durmuyorlar. Azab-ı Müeccel diye bir şiirim var. <laughs> Kanka işte böyle güzel gözleri, dişleri falan. Mesela ben o dönemde hiç fiziksel özelliğine bakmıyordum. Direkt erkekleri eledim hayatımdan yani. Çıkardım.
Öncekilerde de bakmıyormuşum şu.
Oldu. Hı? Ne?
Öncekilerde de bakmıyormuşum çok. <clears throat>
Tekrar bir
Ne?
Nasıl yani? Asıl hissizleşmenin olayı şu. Hissettiğin şeyleri aktaramazsın. Aktarmaya üşenirsin. Sen sonra buna kaçamaya göre zaten hissizleşmek diyorsun. Psikolojide şema terapi denilen bir şey var. Benim şemam, aşmam gereken şema yalnızlık şemasıydı. Terk edilmeyle yalnızlık şeması. Baktığın zaman bakmak isteyen olursa şema terapi diye bakın. Şema terapi türleri yazın. Bir sürü şema var. Benimki farklıydı mesela. Ve okuduğunuz zaman gerçekten göreceksiniz. Özellikleri yazıyor. Birini sene tamamen kaçma. Kaçış, bilgisayar oyunları, sürekli dizi izleme. Biri arıyor böyle bakıyorum, kapıyorum, açmak istemiyorum. Konuşuyor diyor, anlatacak hiçbir şeyin yok çünkü hiçbir şey hissetmiyorsun ya ve kimseyle hiçbir şey paylaşmak istemiyorsun.
Hepinizden nefret ediyorum modunda.
Yani nefret de evet o da <laughs> genel olarak insan sevmeyen biriyseniz bu da olur.
Sen de çok sevmiyorsun.
Ben çok severim.
Hepinizi seviyor.
Aşk kitapları okumaya başladığımda kitabı mesela 20 sayfa okurum. Atardım lan bu ne derdim böyle. Ondan sonra okumaya başladım. Başucumdaki müzikle başladım. Çok felaket bir kitap yani. Onun sayesinde ben bayağı bir açıldım ettim. Yani bu bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ama fobilerden kaçarak da asla mutlu olunmuyor. Bu bir gerçek. Yani benim fobim var. Bu bir böcek fobisi değil çünkü. Ben de hala Kara Fatma gördüğümü ezerim, koşar, kaçarım, bağırırım. <laughs> Ama yani sen ilişkiden bahsediyorsun. İlişki yani her yerde var. Psikoloji var, siyasette var, orada var, burada var, iş yerinde olacak. Duygusal bir insan olmak güzel bir şey. Sen ne istiyorsun? Ve bu soru sadece duygusal anlamda değil. Sen bir şey hissetmiyorsun diyorsun ama bir şey var. Seni bir şey rahatsız ediyor, itiyor orada. Sevginin karşılığını alamamak ya da sürekli bir kavuşamamak. Yani şöyle oluyordu. Bedenen ayrıldın ama ruhen devamlı bağımlı olduğun insanlardı benimkiler.
Alışkanlık mı yapmış acaba? Kendi bağımlı.
Alışkanlık değil, bağımlı.
Bağımlı insanlar mı?
Damardan istiyordum böyle. Mutsuz et beni, beni üz yani. Psikolojimi boz, ne olur çek beni o kuyuya. Çevrendeki insanları da değiştireceksin bir süre. Yani bakıyorsun her şeyi yapıyorsun, hiçbir şey düzelmiyor ama seni toksitleyen birileri var hayatında. Kanını hemen çıkar aga. <laughs> Çıkar yani. Bir anda gitti arkadaşlar. Bir anda gitti. Siz onu salmaya başlayınca o gidiyor. Siz onun gölge, arkanızda bir gölge olduğunu hayal ederek yaşadığınız sürece gitmiyor.
Nasıl gitti?
Dedim ki ben senden olan problemimi çözdüm. Sana artık ihtiyacım yok dedim o gölgeye. Yani aslında beni orada mutsuz eden insanları hayatımdan çıkardım. Dedikodusunun döndüğü, sürekli kafamda soru işareti bırakan, beni böyle gıcık eden, koynumda besleyip işte ne bileyim manevi anlamda beni sömüren insanları hayatımdan bir çıkardım. Mis, mis gibi, mis gibi.
Bir rahatlama geldi mi şöyle?
Yani o büyük oh, <laughs> oh, oh.
Şuraya bir oh alalım mı?
Mesela genel olarak konuştuk yani kalp kırıklığına korkuyor filofobisi olanlar, değil mi?
Hı.
Ya da işte tekrar üzülmekten korkuyorlar, reddedilmekten korkuyorlar. <clears throat> Bunu nasıl yani aşmaları için sonuçta bir insan gerekiyor. Doğru mudur?
Aynen. %100 insan gerekiyor.
Onu nasıl seçecekler? Yani onda ne yapabilirler?
Kendilerinin gönüllü olması lazım. Bu tarz işlerde isteklilik, gönüllülük esas. Ben bundan kaçarsam mesela bu nasıl çözülecek?
Çözemeyecek.
Çözülmeyecek. Sen onu yaşayacaksın ve bu büyüyüp gidecek. O yüzden yataktan sizi zorla kaldıran bir şeyse de ya da kaçmak için uyutan bir şeyse de ne olduğu önemli değil. Kulaklığınızı taktığınızda daha heyecanlı, yüksek, enerjik bir şarkı dinlemeyi deneyin mesela bir sabah uyandığınızda. Aynı zamanda bu arada aşırı hisseden de olabilir. Aşırı hisseden, aşırı romantik, böyle aşırı aşkla boğulan, sevgisiz kaldım ölen, sevgi diye bağıran. <laughs> Sevgi diye bağıranlar var ya.
Sevgi!
<laughs>
<laughs> Bunun çözümü, daha doğrusu tedavi süreci hastayı zorla aşık etmekten geçiyormuş.
Çok tatsız. <laughs> En etkili olan bu. Direkt. Gelen misafire hop artık sen misafir değilsin demek gerekiyor. Gerçekten utangaç, aslında bir şeyler hissettiğini belli eden ama kaçan ilişkiden biri ise onu gerçekten maruz bırakın.
Maruz bırakın, çekin. Maruz bırakın, çekin. Ondan sonra zaten şey gibi nedir?
Gel buraya, gel buraya. <laughs> Köpeğiniz oluyor. <laughs> Hatta aşık olmasınız da onu sevgiye maruz bırakın öyle insan gördüğünüzde. Alıştırsın, yani sevgi görsün o insan ki.
Yazık ona. Tavşan koyalım. <laughs> Yaşamı ertelemek gerek.
Kaçmayın, ben kaçtım, yakalandım. Yakalandım, kaçın ya da tam kaçın. Şehir, ülke değiştirin. <laughs> Tam kaçın. <laughs> Şimdi iki kişi kaçmamız gerekiyor. <laughs>
Bir uyanış olabilir, bir kendini fark ediş olabilir ya da herhangi bir bizimle uyanış diye aşağıya <laughs> film kapağı.
Awaken. Bizimle uyanın. Ben uyandım. <laughs> Ben uyandım. Siz uyanın.
3, 2, 1. Bitir işi. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz tekrardan.
Beğeni, takip,
Ben hala onların yerini ezberleyemedim bu arada ama gerçekten desteklerinizi bekliyorum.
katıl, bir şeyler yapın. Yapın bir şeyler.
Lütfen.
Ve ciddi anlamda yorumlarınızı da bekliyoruz. Eğer olursa seviniriz.
Yani şey de yazın, iticisin abla yazabilirsiniz ya da iticisiniz, ay bu ne diyor ya, linç edin, hiç sıkıntı yok. Sadece lütfen fikrinizi söyleyin. Bunlar bizim için değerli. Belki daha az itici olurum böylece. Ama ben vallahi itici değilim.
Vallahi
İtici değilim. <laughs> Öpüyorum sizi. Görüşürüz.
dikkat edin kendinize.